Arkadaşlar merhabalar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Borsa İstanbul'un kapanış itibariyle genel değerlendirmesini yapmak istiyorum. Borsada genel durum nedir diye analiz edecek olursak. Şimdi piyasalarda bugün gün içerisinde yatay aşağı yönlü bir piyasa vardı. Ve piyasalarda biz öncelikle gün içerisinde gün boyu hatta satışları gördük. Tahtalarda %2, 3'leri bulan bir realizasyonla karşılaştık. Endekste ise sadece %1-1,5'luk, vadeli piyasada ise hem dün hem bugün satışlar vardı ve belli bir geri çekilme bölgesine kadar, özellikle BIST %7750 destek hattına kadar bir geri çekilme oldu. %2'lik negatiften sonra bir pozitifliğe dönüştü. Bugün tabi aslında yayın yapmayacaktım ama bir arkadaşımız bu iki gündür yayınlar niye yapılmıyor diye sormuş. Biz de arkadaşımızın beklentisini yerine getirme adına şu analizimizi yapalım. Aslında yayını bilinçli olarak yapmadım, hazırlamadım. Çünkü analiz geçerliydi arkadaşlar. Yani bir gün önce kırmızı olur mu diye analiz ettiğimiz kısım dün ve bugün işte 3 gündür esasında gerçekleşmesini bekledim ben. Ve o gerçekleşmeden itibaren bugün özellikle analiz gereği aşağı yönlü %1-1,5'luk ikilik bir düzeltmeden sonra bakın destek hattı çok çok önemli. Biz bunu tabii gün içerisinde WhatsApp grubuna yazdım ben alınacak yeri. Tam bu bölge alım yeriydi arkadaşlar. Şöyle bir düşen hat içerisindeyiz. Biz bu bölgeyi göreceğini düşünüyoruz arkadaşlar. Düşünüyorum. Dolayısıyla değerlendirme buna göre yaptım. Yani her geri çekilmeyi alım yönlü değerlendirmek gerekiyordu ki bugün yeni alımlar hem aynı zamanda gap'i de kapattık. Yani ben burada kırmızı beklerken dün işte gap'li açılış tamamen bir aldatmaca üzerineydi. Yani bir satış fırsatıydı. Bugünkü geri çekilmede bir alım fırsatı olarak değerlendirilir. Şu kanal içi hareketlerde de 8100, 8200, 8000'in üstüne atacağı en azından şu bölge. Direnç noktası ise şu bölge arkadaşlar. Yani şu kısım önemli bir hat olarak takip edeceğiz. 8200'e kadar ben bu hareketin devamını bekliyorum. Böyle bir ihtimal söz konusu ki ben genelde stratejimde bunun üzerine kurguladım. Tabii bizim anlık analizlerimizi görmek isteyen arkadaşlar varsa gümüş ve altın üyesi olarak WhatsApp gruplarına girebilirler. Birincisi bu. İkincisi akşam dersleri ki biraz sonra derse başlayacağız. 1-2 saatlik derslerimiz oluyor her akşam. Orada yarınki rotayı çizecek şekilde daha detaylı analizler, soru cevap canlı yayın şeklinde Zoom üzerinden yayınlar var. Buna katılmak isteyen arkadaşlar üşenmesinler arkadaşlar. Gümüş ve altın üyesi olarak kayıtlı olarak derslere başlasınlar. Bizim ve bize bildirsinler, mail atsınlar. psikoanalizakademi@gmail.com'a mail atarak bize üye olduklarını bildirirler ve tüm analizleri nasıl yapıyoruz, tahtaları nasıl seçiyoruz, gün içerisinde de destek ve dirençler, dikkat edilecek noktalar. Bunları an be an, dakika dakika izliyoruz ki gün içerisinde kritik yerlere de gelindiğinde bu uyarıları, ikazlarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla piyasayı bilmeyen, anlık takip edemeyen arkadaşlarımızın yararlı olacağını düşünüyorum. Bunu belirtelim. Peki endekste ne oldu? İşte beklentimiz bu arkadaşlar. Yani şu 8, öncelikle 8000'in üstüne atacağını, 8050 civarı ve 8200 civarı. Yani yukarı çek, geri çek, yukarı gitmelerde pozisyon azaltmak, riski azaltmak, aşağı döndüğünde de pozisyonu artırarak bu trendten yararlanmak. Sonrasında ne olur derseniz negatif tabloyla karşılaşma ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Buraları gördükten sonra diyeyim ben. Sonrasında böyle bir realizasyonla ihtimal var. Bunu daha önce de konuşmuştuk.
Yani olası geri çekilmelerde stop noktaları, kırılım noktalarına çok dikkat etmek gerekir. Çünkü tekrar söylüyorum, bu dip bölgeye gelecek olursak bu sefer burası tutmaz arkadaşlar. Tutması ihtimali düşük görünüyor. Tabii gelişin şekli de önemli. Eğer böyle bir geliş, tabii şimdiden bunları anlatmayayım ama hayalinizde canlansın diye söylüyorum. Şimdilik yukarı diyelim kısa vade. Sonrasına bakarız. Daha sonraki kısımlarda aşağı mı yukarı mı analizler yapılır arkadaşlar. Şimdilik pozisyon fazla aşırı risk almadan pozisyon taşıyıp yatırım tavsiyesi olmadan tabii bunları ifade ediyorum. Piyasayı da orta uzun vade hedeflere odaklanıp değerlendirmenin yararlı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi diğer piyasalara bakayım. Ben özellikle işte vadeli piyasayı analiz ettik. Vadeli piyasada gene de açayım vadeli işlem yapan arkadaşlar için. Bunları tabii biz gün içerisinde tekrar söylüyorum, defalarca analiz ediyoruz ve değerlendiriyoruz. Gün içerisindeki analizimiz kırmızı hattı geçtikten sonra, kırmızı hattan sonra bir tekrar kırmızı hatta gelmesiydi. Oraya geldi, onay aldı. Şimdi bir süre daha yukarı hamle ile karşılaşabiliriz. 8800'de gördükten sonra şimdi burayı geçecek olursak da tahmin ediyorum ki 8800-8900'e kadar bir hareketle karşılaşabiliriz. Sonraki süreçte ise kırmızı. Burada kırmızı hat çok önemli arkadaşlar. Kırmızı hattın altına gelmesi demek piyasayı tekrar pivot bölgesine kadar, aşağı bölgelere kadar getirir. Tekrar hatırlatayım. O yüzden kırmızı hat bizim en önemli destek yerimiz olacak. Şu kısımdaki gap'i de kapattığımıza göre bu vadeyi pozitif kapatma, Aralık ayında pozitif kapatma yukarı noktaları hedefleyebilir diye düşünüyorum. Burada çizdiğim bir mavi hat var. Bu kırmızı hattın kırılımı nereye götüreceğinin işareti anlamında ona da bakabilirsiniz. Yurt dışı piyasalar yatay arkadaşlar. Yatay düzeltmeli bir grafik var orada. Ons altında dikkat çekici hareketler var. 1930'lara kadar bir geri çekilme olacağını söylüyoruz. Kaç seferdir 2000'in üzerinde tutunmasını beklemediğimizi. Bakın şu destek hatlarının önemli olduğunu ve bu destek hatlara doğru bir geri çekilmenin alım yönü değerlendireceği kısmı ki ilk desteği kırdı. Birinci alım yeri ve ikinci alım yeri bu bölge alım yeri olarak takip edilebilir. Şuraları beklemiyorum artık arkadaşlar. Çok düşük ihtimal ama olası çok sert satılmış olsaydı müthiş bir alım fırsatı verecekti. Şu bölgelerden alınanlar bu bölgede realize olduktan sonra burası ve burası ve en sonunda üçüncü adım olarak da şurası takip edilebilir. Daha aşağısını beklemek hayal olur arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim. Benim beklentim bu bölge 1920, 1930 bölgesi normal hedef değerdi. Orayı da gördük. Aynı şekilde ons gümüşte de benzer analizim var ki ons gümüş ve ons altını niye takip ediyoruz derseniz bakın şuralar iyi bir alım yeri olarak işaretlediğimiz yer. Tam oradan da pin attı ve alım yeri olarak da takip edilebilir. Bu kısım önceki alım yeriydi. Yani o kafaları karıştırmasın. Şu kısmı işaret ediyor. Bu buydu. Şimdi daha buraya gelmesi yerine şu kısımda tutunup daha yukarı yönlü grafikler görülebilir diye değerlendiriyorum. Bu bizim gram altın açısından önemli. Özellikle altın fonunu takip eden kişiler değerlendirmelerimiz arkadaşlar altında bir geri çekilme olacağı şeklindeydi. Gram altına çok yansımamakla birlikte fonlara yansıdı. Özellikle GLT'ler 162 gördükten sonra güzel bir satış fırsatı 160 üstünde ve aşağıda da 156-157 bugün görüldü. O bölgeler alım yönlü. GMST'de 134-135'leri gördükten sonra 131-132'ler alım yönlü. Z Gold'da işte 200 gördükten sonra 191 seviyeler alım yönlü. Altın S'de 20'nin üzeri gördükten sonra 19 ve 6 alım yönünde takip edilmesi gereken seviyeler olarak bakılabilir. Arçelik potansiyel olmasına rağmen bugün ciddi bir satış yedi ve bugün de kırmızı kapattı. Dün pozitifti. Bugün ise realizasyon geldi arkadaşlar. Yani Arçelik'te de orta uzun vade için hedeflere bakıldığında tahta analizini tabii detaylı yapmak lazım. Şimdilik bu geri çekilmeler orta uzun vade için bir fırsat olarak değerlendirmek gerekir. Yalnız taban oluşumunu, borsada taban oluşumunu görmek gerekir. Aselsan zirve değerlere yakın arkadaşlar. Öyle ahım şahım bir düzeltme yapmadığını da hatırlatmak isterim. Aynı şekilde Tüpraş'ta yani bu Aselsan düzeltme yapacak anlamı çıkmasın bu söylediğimden. Yani düzeltme yapmıyor. Tahtaya talep geliyor. Minimal düzeltmelerle %3, %5'lik düzeltmelerle hareket ediyor. Bankacılık ciddi satış yedi bugün de. İş Bankası'nda %3'lük bir satış vardı. Garanti Bankası en hızlı toparlayanlardan da. Halk Bankası artı kapattı arkadaşlar. Çünkü son dönemde ciddi bir tepki vermemişti ve geride kalmıştı. Vakıfbank bu seneyi güçlü kapattı. Neyse, tahta analizlerine fazla detay girmeyelim. Genel olarak arkadaşlar endeksi takip ettiğimiz ve takip ettiğimizde şunu söyleyebiliriz. Bu haftayı pozitif kapatmasını bekliyorum. Dolayısıyla ayın 15'ine kadar, en azından Kasım'ın 15'ine kadar ciddi bir düzeltme beklemediğimi ve kanal üstü hareketlerle karşılaşacağımızı, hedef değerlere kadar da 8050'nin üzerine, 8000 üzerine atacağını, bir düzeltme gelse de 8000'in üzerinden bir düzeltme gelme ihtimalinin olduğunu yatırım tavsiyesi olmadan değerlendiriyorum. Şimdi arkadaşlar tabii biz bu analizleri nasıl yapıyoruz? Beklentileri bizim yapısal analiz modeline dayalı teknik analiz yaklaşımımızda hangi temel dinamikler var ve önümüzdeki dönemde bizi ne bekler? Trade nasıl edilir? Kısa vadeli trade'ler bu küçük dalgalanmalardan nasıl yararlanır? Tabii küçük diyoruz ama gün içerisinde endeksin %1 hareketi doğru tahtada ileri geri hareketlerde %3'e %5'e kadar denk gelebilir. Dolayısıyla iyi bir tradersanız her zaman nakdinizi elinize bulundurur ve iyi pozisyonlar alabilirsiniz. Bunun eğitimlerini vereceğiz arkadaşlar. Aslında iyi bir fırsat oldu. Ben özel grup eğitimlerini toplu olarak online olarak yapacağım. Bunu çok sık yapmıyorum. Yaklaşık 3 yıldır hiç ilk defa yapacağım arkadaşlar. Yani 3 yıldır yapmıyordum. Bir ihtiyaç hasıl oldu. Yani arkadaşlarımızın böyle bir talebinin olması ve ihtiyaçlarının olması nedeniyle bunu yapma gereği duydum. Aynı şekilde aynı fırsatı ben YouTube izleyen arkadaşlarımıza da sunmak istiyorum. Yani normalde yüzde yapmış olduğumuz eğitimlerin %80 indirimli kısmını online olarak yapacağız. Düşünen arkadaşlarımız varsa psikoanalizakademi@gmail.com'a mail atarak detayları öğrenebilirler arkadaşlar. Bir fırsat olarak değerlendirebilirler. Aynı zamanda eğitimlerde tahta analizleri 2024 tahtalarında değerlendireceğiz. Böylece önümüzdeki dönemdeki rotayı görmeniz açısından ve kendi kişisel gelişiminize ve yapısal analiz modelinin temel dinamiklerine dayalı olarak eğer borsada işlem yapıyorsanız bu bakış açısına ihtiyaç olduğunu düşünüyorsunuz ve asla pişman olmayacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Tabii her şey nasiptir. Nasipten öte yol da yoktur. Buna da inanırım. Bunu da belirtmek isterim. Sözü çok uzatmayayım arkadaşlar. Arkadaşımızın talebini de yerine getirmiş olduk. Bunu biraz sonra bu videoyu kaydeder ve YouTube'a atarım. Herkese bol kazançlar diliyorum. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Grafik okuma ve bilgi vermedir, eğitim çalışmasıdır diye hatırlatmak isterim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hayırlı akşamlar.